Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. <laughs> Yok bir şey. Az önce video çekmeye çalışıyorduk. Öyle bir korku geldi ki. Yani Granny e, biz oradaydık kitabın olduğu yerde. Granny bir kapıyı açtı. Ödümüzü pat... Geliyor.
O vazo düşünce arkadaşlar o e, siyahlı vazo var ya, o vazo düşünce sanki içinde bir bon ne böyle yuvarlak bir şey varmış gibi böyle ses yapıyor. Gelecek mi arkadaşlar? <laughs> Ona göre çıkacağım.
Çık, bence gelmiyor.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hı?
Evet de. Kitap nerede?
Elimde.
Hani nerede?
Şu an gözükmez.
Bence çık gelmiyor.
Arkadaşlar emin miyiz? Yiğit'e güvenim yok.
Bence gelmiyor. Bence gelmiyor ya. Aç kapıyı bir. Oradan ağrı.
Orada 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 kapısız geldi, kapısız geldi arkadaşlar. Yani işte burada bug'a giriyor ya.
Bizi gördü bu arada. Gördü bizi. Bu şarkı geldiğine göre bizi gördü. Bak baka soktuk.
Burada bug oluyor arkadaşlar. Buraya girmeyin. <laughs> O ne biçim giriş? <laughs> Arkadaşlar çok korkuyorum.
Aklım gidiyor şu an.
Önceki videoyu görmeniz lazım ama yayınlayamadık onu.
Arkadaşlar. Ee, Squid bilenler varsa Squid Game'in üçüncü sezonu yayınlandı. Squid Game sevenler bence hızlıca izlesin.
Ay,
Ne yapıyorsun lan?
onu gördüm. Onu gördüm. Orada.
Arkadaşlar bu arada üçün, Squid Game'in üçüncü sezonu yayınlandı. Biz de izledik. Bayağı böyle ama en sonunda çok saçma bir şey oluyor arkadaşlar. Herkes ölüyor. Çok saçma bir şekilde herkes ölüyor.
Ya benim o odaya gitmem lazım arkadaşlar. Ama <laughs>
Yok be, kalk kalk.
yan odada o.
Arkadaşlar bu arada Ahmet Can Dündar Granny videosu attı. Bizim aklımıza böyle bir video geldi. Tamam.
Kesin orada.
Geliyor bak, geliyor. Önünde.
Yıkmış burayı. Ruh hastası. Ha!
Bu neydi şimdi?
<laughs> Burayı şimdi arkadaşlar.
Hiç korkmadım. Hiç korkmadım. Hiç korkmadım. Zeynep görmedi ki. Kanıtı yok. <laughs> Zeynep'in tabletinde bu arada
Hmm. Gün dört arkadaşlar.
gün dört mü? sekiz akşam nerede?
Deme la, ben de merak ettim. Ne bu?
Arkadaşlar yatağımızda kan var.
Nerede? Oo. Demek ki kan bizden gelmiş.
Arkadaşlar bu üst, üst kattan şey yapmıyor ki ya. Bizim aşağı kata inmemiz lazım. Korkmuyorum arkadaşlar. Var mı?
<laughs> Gel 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 gel. Arkadaşlar bu masanın altına girince yani e, hiçbir şekilde sizi yakalayamıyor. Çok iyi.
Gördü beni ama şey yapamıyor.
Evet de.
Kapan koydu. Ayı kapanı. Biz ayı mıyız?
<laughs> Şu kapanlardan nefret ediyorum arkadaşlar.
üç dakika olmuş.
Kapanlardan nefret ediyorum.
Tehlike gitti mi?
Çok sinir bozucu bir şey.
Yine kapan koydu bir yere.
Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Söyledik mi hatırlamıyorum. Green. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Bacağımız yaralı bir şekilde yamuk yürüyoruz.
Kitap yok arkadaşlar gene.
Bacağımız yaralı bir şekilde yamuk yürüyoruz.
Arkadaşlar kitap yok.
Bacağımız yaralı galiba arkadaşlar.
Buralarda.
Burada, burada, burada,
Gene geliyor, gene geliyor.
burada. Nerede?
Geliyor. <laughs> Yıkmış buraları arkadaşlar.
Hı. Kitap orada, kitap orada, kitap orada.
Evet evet.
O nasıl bir gülüş ya?
Ne olur? Sen git orgi morgi dikse nasıl babaannesi sen ya? Arkadaşlar tablolara bakar mısınız? Ben oradan çıkacaktım.
Gerizekalı yine kapan.
Bak kesin buradan çıkacağımız zaman
E kapanın üzerine basıyor. O niye yakalanmıyor?
işte
Hile var.
oyun gereği.
<laughs> Şuraya, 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 şuraya çok iyi oldu. Ahmetcan Dündar'dan gördük bu arada.
Evet.
Yani bilmiyorduk onu.
Gelmiyor. Çok iyi.
Aç kitabı. Orası babaanne.
Hani Ahmet Can'ın orada bir şey vermişti. Kuman.
Oraya gir oraya gir oraya.
Burası neresi? Burası neresi?
Düğme var kanka orada üstte.
Aha. Aha Teddy.
Kanka sen bilmiyor musun? Eskiden hep burayı gösteriyordun ya bana.
Evet. Kapatıyoruz ama.
O Teddy'yi, o ayıcığı aldığınızda Granny, Granny'nin gözleri böyle kırmızı oluyor. Ayıcık da yani
Sinirlendirdik.
arkadaşlar o ayıcıkta bir lanet var.
Araba. Gene ses yap. Yes, arabanın olduğu yere geldik.
Do
Oynamayalım, oynamayalım. Saklambaç oynayalım mı diyor da. Vallahi diyorum. Vallahi siz diyorum, geliyor arkadaşlar.
Zeynep
<laughs>
çok bir ses çıkardı.
Arkadaşlar burada bir sürü şey.
Haberin olsun ben oynamayacağım.
Tamam.
Ben oynamayacağım, haberin olsun.
Niye?
Tişörtümü yırttım burada. <laughs>
Uf, çok stresli bir şey.
Korkudan tişörtümü yırttım.
Uf.
Ay.
Git. Seni görebiliyorum diyor.
Ya biraz sana hava verelim.
Ah, ah.
<laughs> Arkadaşlar Granny sakın oynamayın.
Oynayın da yani. Çok korkunç bir şey.
Ya şu şey bırakıyor ya. Av
Kapan.
ayı, ayı kapan bırakıyor ya. Sinir oldum.
Araba anahtarı diyordu ama.
Arabam Dacia, seviyorum Miss Garifat. Kanka orada aslında bomba varmış biliyor musun?
Ben saklanmak istiyorum.
Tamam işte saklambaç oynamak istiyorsun. Granny bu seninle saklan...
Dur, ayak sesimi.
Geldi biç.
İyi ki saklanmışım arkadaşlar. Gözlerine bir bakalım. Hala kırmızı mı?
Yok be değil.
Değil mi?
Ayıcık değil ki bizde.
Ayıcıyı alalım mı? Evet arkadaşlar, zaten videoyu sanırım birazdan kapatırız. sekiz dakika olmuş. sekiz buçuk dakika. dokuz dakika geliyor. Ne diyorsun, ne zaman kapatırız? Video fikri sen ne?
Bitirene kadar.
Bitirene kadar mı? O zaman bir, yirmi dört saat sürer. Son günümüzdü.
<laughs> Hadi be. Ya arkadaşlar bu dolabın içine girince bir vurunca öyle bir vuruyor ki.
Hoş. Evet, her yerimiz kırılıyor. Son günümüzde arkadaşlar, bakalım ne yapacak bize. <laughs>
Ya.
Kahverengiye bas. Hello, kızınlar, I just stay, die for.
Son, son günmüş arkadaşlar. Ölmüyoruz. Ayıcıyı alalım mı arkadaşlar? Bir kızdıralım onu.
Evet. Arkadaşlar, bir sonraki videoda hangi videoyu çekelim? Hangi oyunu oynayalım? Yorumlara yazın. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda hangi videomuzu çekelim? Yorumlara yazın. Biz onu görelim. Siz, ben, siz bize oyunlar önerin. Biz onunla ilgili bir sürü video çekeriz, merak etmeyin. Değil mi?
Parmağım titriyor lan.
<laughs> Zeynep'in gerçekten parmağı titriyor.
<laughs>
Zeynep'in yüzünü görmek isteyenler söylesin bana, ben size gösteririm.
Göstermiyoruz. Onu söyleyemiyorum. <laughs>
<laughs> Bunu söyleyemiyoruz maalesef. Ka- arkadaşlar ben buraya girilmelerini ilk defa görüyorum. İlk defa bir geliyor.
Kesin gelecek. Kesin gelecek.
Çünkü böyle diye ses geldi.
Benim üst kata çıkmam lazım.
Arkadaşlar uğraş kastı.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Kastı, kastı. Vallahi billahi kastı. Anne annesi.
<laughs>
Bir şey. Şimdi hangi ceset?
Arkadaşlar son günümüzdü.
Hangi, hangi cesedi?
Arabayla ezecek bizi.
Oha. Ama arabayı nasıl çalıştırıyor?
Biz çalıştıramadık arabayı, o nasıl? <laughs>
Bay bay.
Böyle gülüş mü olur? yetmiş yaşındaki teyzeden pusuyoruz arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Birazdan Zeynep'in kanalında da video çekeceğiz. Merak etmeyin. Ee,
Bakın Teddy arkadaşlar.
merak etmeyin. E, Zeynep'in tabletinde, yani hesabında başka bir oyun videosu çekeceğiz. Ne çekeceğimize siz karar verin. Bu arada size bir gizem göstermek istiyorum. Yani gizem derken Brawl, gerçek Brawl Stars'a yeni eklenen bir e, şey. Brawl Pass sezonu yakında. Ha. Bakın bakın. Size bir bilgi göstereceğim. Dostluk maçında bu. Şöyle yeni etkinlikler falan geldi.
Dostluk maçına giriyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Seçe tıklıyorsunuz. Amber'a mı dokunuyorsunuz? Amber seçiliyor.
Aa.
Yeni şey geldi. Ben bunu YouTube'da gördüm. Ve arkadaşlar kulübe bas bastığınızda yazma yerinde var ya, bakın. Tit kulüp say somantik yazıyor. Öyle bir yeni şey gelmiş. Özellik falan gelmiş hep böyle.
Ufak tefek gizemler var arkadaşlar.
Ve adımızı böyle iki günde bir değiştirebiliyoruz.
Ücretsiz değiştirebilirsiniz sürekli.
Ve böyle ünvanlık verdiler. Böyle yeni şeyler falan geldi. Kayıtlarda ben bayağı bir biriktirmişim. Yani böyle bir gizem biliyorum. Daha gizem bildiğim yok. Arkadaşlar videonun bu kadarıydı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öptüm.